CENAZE HÜZNÜ WYSTAN HUGH AUDEN. Durdurun bütün saatleri, telefon hatlarını kopartın. Ağzında ilikli bir kemikle havlayan köpeği susturun. Duyulsun trampetlerin boğuk sesi, piyanoları kapatın. Görünsün tabut eller üzerinde, herkes yas tutsun. Uçaklar feryat figan daireler çizsin gökyüzünde. Vefat etti diye yazsın bulutların üstünde. Meydandaki kumruların ak boyunlarına karalar bağlayın. Trafik polislerine bir çift siyah deri eldiven yollayın. Kuzey, Güney, Doğu, Batı tam istikametimdi o. Haftanın iş günleri ve pazarları tatilimdi o. Öğlen vaktim, gece yarım, muhabbetim, şarkılarım. Sandım ki ebedî bir aşk ah, nasıl da yanıldım. Yıldızlar lâzım değil, şimdi sönsün her biri. Güneşi söküp parçalayın, sandıklara kaldırın kameri. Denizler yarılsa da, ağaçlar devrilse de fark etmez. Artık hiçbir şey zerre kadar teselli vermez.